Merhaba dostlar. Bugünkü videomuzda aslında zaman zaman sözünü ettiğim beyin cerrahı Eben Alexander'ın deneyimini size anlatacağım. Bu deneyim birçok yerde yayınlandığı değişik şekillerde. Türkiye'de ben de size onu da izlemenizi öneriyorum. Deniz Erten kendisiyle röportaj yaparak bu deneyimini aldı ve Türkçe altyazıyla da yayınladı. Oradan da yine biraz daha ayrıntılı bir şekilde takip edebilirsiniz. Eben Alexander'ın özelliği beyin cerrahı olması, bir bilim insanı olması ve bilimden başka hiçbir şeye inanmayan bir şahsiyete sahip olması bu deneyim öncesinde. Gerçekten tıp aleminden bir aileden geliyor. Daha doğrusu çocukken öz annesi hastanede terk ediyor ve evlatlık veriliyor. Evlatlık alan babası dünyaca ünlü bir beyin cerrahı, kendisi de tıp eğitimini alıyor ve beyin cerrahı oluyor sonrasında. Bu deneyimi yaşayana kadar bilime inanan ve bilim dışında başka bir gerçeklik olmadığını düşünen materyalist felsefeye sahip olduğunu kendisi söylüyor. Böyle bir insanı ben. 2008 yılında Ekim ayında yaklaşık bir hafta komada kalıyor. Beyin kanamasından, daha doğrusu menenjitten kaynaklanan bir koma hali yaşıyor. O koma hali esnasında kendi söylediğine göre böyle girip çıkmalı, dalmalı, tekrar çıkmalı tarzında birçok kez ölüme yakın deneyim yaşıyor. Ama öz ölüme yakın deneyimi önce bir solucan deliği tabir edilen karanlık bir atmosfer ama sevgi ve huzur dolu, hep tarif ettikleri o tünel tanımını yapıyor. Ama eğer sırf tünelden geri dönmüş olsa bu deneyimini negatif bir deneyim olarak anlatırdım diyor. Ve sonrası şu şekilde devam ediyor. Tünelin ucunda bir ışık yaklaşıyordu. Daha sonra o ışığa içine kadar girdim. Girdiğim zaman birden bir kelebeğin kanadında altta yemyeşil etrafı şelaleler ve masmavi göllerle dolu bir cennetin üzerinde uçtuğumu gördüm. Ya bir sürü değişik renklerde giymiş insanlar, varlıklar veya ışık varlıklar orada dans ediyorlardı. İlahi bir koronun söylediği bir müzik vardı. Deneyimin daha başında bir hafif rüzgar, yaz meltemi gibi bir rüzgar esti. Ben ona ilahi nefes diyorum. Rabbimin nefesi. O bütün orayı cennete çeviren o nefesti.
Sonrasında o manzaraları seyrettim. Bir ışığın kaynağında olduğunu fark ettim. Dikkat ettiğimde yalnız olmadığımı gördüm. Yanımda masmavi gözleriyle bir kadın kılığında koruyucu meleğim vardı. Benimle herhangi bir şekilde sözlü iletişim kurmadı, zaten ona gerek yoktu. Ve orada bana evrenin, yaşamın en büyük gerçeğini söyledi. Seviliyorsunuz ve korunuyorsunuz. Hep sevilecek ve korunacaksınız. Onun için korkmanıza hiç gerek yok. Ne olursa olsun sonuçta ilahi sevginin ve korumanın muhatabısınız. Bunun için bu deneyimi yaşayanlar döndükten sonra ölümden artık korkmuyorlar. Sürekli sevildikleri ve korunduklarını biliyorlar. Eben Alexander sonrasında asıl kaynak dediği o kaynak, ilahi kaynak, ilahi gücün, dünyada insanların çeşitli isimler verdikleri, Tanrı dedikleri, işte Allah dedikleri, Yehova dedikleri, değişik isimler verdikleri Tanrı'nın o ilahi güç olduğunu ve yaşamın tek kaynağı olduğunu söylüyor. Eben sonra şöyle devam ediyor. Orada şunu gördüm ki her ne kadar böyle insanlar kendilerini evrenden farklı ve kopuk sansalar da her şey birbirine bağlı. Bu dünya içindeyken denizdeki balık gibiyiz. Denizin şartlarıyla bağımlıyız. Ama bu bedenden dışarı çıktığımız zaman uçan balık gibi geçmiş ve gelecekteki ruhlarla temas içinde olabileceğiniz, zaman kavramının tamamen değiştiği, geçmiş ve geleceği de kapsadığı bir aleme çıkıyorsunuz. Ona uçan balık diye tabir ediyor bu ruhun bedenden kurtulmuş halini. Bu bir üst bilinç hali. Şunu fark ettim. Ölüme yakın deneyimler her kişiye özgü deneyimler. Ben bir beyin cerrahı olarak bilinç konusunu çok merak ediyor ve o konuda çalışıyordum. Onun için benim deneyimim sanki bilincin hakikatini bana öğretmek için tasarlanmıştı. O bilinç dediğimiz şey aslına bakarsanız o ilahi ruhun bütün zamanları kapsayan hafızası. Orada zaman çok genişlediği için geçmiş ve geleceği aynı an gibi hissedebiliyorsunuz. Orada o geçmiş hayatın gösterilmesi hadisesi de bizzat olayı yeniden yaşatılmak şeklinde sadece kendi gözünüzden değil, o olayın muhatapları ve etrafındaki etkilenenlerin de etkilenme haliyle onların hissettikleri ve düşündüklerini de anlamak ve düşünmek tarzında yaşamanız, yeniden yaşamanız anlamına geliyor. Orada bir ayrıca yargılama yok. Herkes kendisini yargılıyor. Yargıç olarak nefis sana yetiyor.
Sonrasında tekrar işte o balığın tabir, uçan balık tabirindeki bir denize dönüyor. Bilinç açılmamış, işte 7 güne yakın komada kalıyor ama o dönem içinde bedene döndüğünü, tekrar geri çıktığını o aleme, orası için gittiği yere de Geçit Vadisi diyor. Geçit Vadisi. Cennetin giriş, öbür alemin giriş kapısının bulunduğu yer. Yani orası da bir geçiş alanı. Ondan sonrasına dair tabii bilgimiz yok. Ama bütün aşağı yukarı cennet deneyimi yaşayanların gördüğü o muhteşem güzellikleri, doğa güzelliklerini vesairelerin hepsini görüyor. Geçmişte ölmüşleriyle irtibat kurabildiğinin sebebini öyle izah ediyor. Aynı zamanda zaman mevhumu orada tamamen genişlemiş olmasından kaynaklanıyor. Ve Eben Alexander döndükten sonra, kendisine geldikten sonra menenjit gibi bir hastalıktan kurtulmasını soranlara hep onu anlatıyor. Ölüme yakın deneyim sayesinde iyileştim. Biliyorsunuz diğer bazı deneyimler videolarda da var. Cenab-ı Hak orada gelen deneyimi yaşamaya geleni bir şekilde maddi ve manevi hastalıklarından arındırıp temizleyip öyle gönderiyor. Onun için bu dünyaya döndüklerinde kanserli hasta bile zaman zaman iyileşebiliyor. Bu herkes için mutlak anlamda böyle olacak anlamına gelmiyor. Ama Eben Alexander düşünün hala bir beyin cerrahı ne kadar hassas bir iş yapıyor. Bu deneyim sonrasında da o işini uzun süre yapmış. Görevini yapabilmiş. Yazdığı kitap var. O kitap Amerika'da uzun süre 47 hafta filan sanıyorum çok satanlar listesinde birinci sırada kalıyor. Çok 40 dile çevriliyor. Türkçe'de de Kanıt ismiyle yayınlandı. Ve çok ilgi görüyor. Eben Alexander diyor ki birçok ulaşanlar, işte kendi sitesi var, oradan kendisine ulaşanlar, çeşitli yollarda ulaşanlar kendilerini özdeşleştiriyorlar. Bu deneyimleri de biz de yaşamıştık, biz de şunları görmüştük. Çok teşekkür ediyoruz. Ne yaşadığımızı anlamamıza yardımcı olduğunuz için diyor. Eben Alexander'ın başka bir inancı da, bunu biliyorsunuz. Ben kendim kabul etmiyor ve inanmıyorum ama inananlara her zaman saygı duyuyorum. Orada geçmiş yaşamların da görülebildiğini, çünkü o zaman o kadar genişliyor ki değişik zamanlarda aynı insanın değişik, aynı ruhun değişik bedenlerde, değişik rollerde geçmiş yaşamlarını da görebildiğini söylüyor. Eben Alexander döndükten sonra deneyiminden bir şeyi, mesela işte babası diyor ki sen 5-6 yaş öncesini hatırlayamazsın ya da birkaç yaş öncesini. Hayır diyor, ilk doğum anından itibaren hatırladım. Annemin beni orada bıraktığını hastanede onu bile hatırlıyordum.
Ve o travma, yani ben sevilmeye değer değilim travması ancak bu deneyimle gitti. Ve bu deneyimde onun için bana verilen en önemli mesaj, hep seviliyorsunuz ve sevileceksiniz ve korunacaksınız mesajıydı. Benim o ruhumda annemin terk etmiş olmasının hasarını giderdi. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Yani bebeğin ilk haftalarında yaşadığı travma bile hayatının sonrasına kadar devam edebiliyor. Onun için lütfen hayatınızın sonraki aşamalarını yaşarken, hiç olmazsa bugün artık biliyorsunuz, bu tarihten itibaren deneyi yaşarken hep etrafınızdakilere vereceğiniz hasarı düşünün. Hele çocuklarınız. O çocuklarınızın üzerinde sizin yaptıklarınızın ne kadar büyük derin izler bırakabildiğini sakın unutmayın. Bugün deneyimini burada kısa kesiyorum. Daha uzun konuşmak istemiyorum. Duygusallaşma ihtimalim var. Onun için daha fazla devam etmek istemiyorum ama her insan, yetişkin insan kendi nefsinden çok eğer çocuk sahibi ise onu düşünmek zorunda ve hayatını ona göre planlamak zorundadır. Çocuklarımızı çok sevdiğimiz ve koruduğumuz ve hep onları düşünerek ve dikkat alarak yaşadığımız ömür diliyorum. Hoşça kalın.